Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm 10. sınıflara selam olsun. İkinci dönem ikinci yazılı hazırlık. İlk yazılı provamız bomba gibi karşınıza gelecek. Çok güzel sorular hazırladım arkadaşlar. Bütün edebiyat soruları var. Bütün dil bilgi soruları var. Yani hepsini aldım. Ne var ne yok. MEB örnek sorularına benzer sorular da var. Yani içiniz rahat olsun. Tek videoda bu işi bitireceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1,5 milyonu geçtik. 2 milyona doğru yürüyoruz. Destek, destek, destek hocam. Türkçeyi ben atacağım. Edebiyatı ben atıyorum. Matematik. Matematikte arkadaşlar rehber matematik yani Mehmet hocamız hazır olacak. 10. sınıf videolarını oradan da izlemeyi lütfen unutmayınız. Türkçe bende, matematik rehber matematikte. O zaman haydi hocam, vakit kaybı yok. Bomba gibi başlayalım. Evet arkadaşlar, tertemiz sayfamız ekranda. 10. sınıfıyız hocam. Evet, edebiyat dersi doğru. 2 dönem 2. Her şey doğru. O zaman haydi başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz gelsin, sağlam bir soru olsun. Bu parça hangi edebi akımın özelliklerini taşır diyor. Bu akımın iki özelliği bu parçadan yola çıkarak gösteriniz, yazınız diyor. Şimdi edebi akımları hatırlıyoruz. Romantizmler falan fistanlar. Tamam, iki özellik de buradan çıkaracağız. Başlıyoruz. Her akşam onun balkonunda toplanırdık. Şiirler okur, şarkılar söylerdik. Onun sesi çok güzeldi. Komşular da rahatsız olmazdı. Onun oturduğu mahallede insanlar çok anlayışlıydı. Diğer mahallede ise kendi villalarından çıkmayan tipler vardı. O insanlar kimseyle konuşmazdı. Top oynanacağı zaman onlar evlerinden çıkardı. Gürültü onları rahatsız ediyormuş. Gibi gibi gibi. Şimdi hocam bakın burada bir gözlem var. Bir gözlem. Gördüğü şeyleri anlatıyor. Günlük hayattan sıradan bir olay anlatılıyor. Sınıfsal farklılıklar da böyle hissediliyor, hissettiriliyor. Doğal olarak burada bahsedilen sözü geçen akım realizm arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Bir gözlem olması, sıradan günlük olayların olması bunun da en net göstergesi. Şuraya çok rahat günlük olaylar dedim arkadaşlar. Günlük olaylar, tamam. Gözlem dedim, gözlemini aktarıyor olması. Ki bunların dışında tekrar ediyorum. Sınıfsal farklılıkların da hissettirilmesi realizmin en net özellikleri ama yine de günlük olaylar, gözlem fazlaca yetti. Realizm akımı sorulacak arkadaşlar sınavda. Lütfen cebinizde kalsın. Gerçekçi yaklaşım, gözlem havası her zaman bizi realizme götürmeli. Tamam, var mı soru işareti? Yok hocam. O zaman haydi geçelim ikinci soruya. Tertemiz mis gibi bir soruydu bu. Hadi devam edelim. İkinci soru. Oba! Karagöz. Ne diyor hocam? Hemen şöyle azıcık küçülsek de daha tatlı mı görsek? Evet. Bu parçanın hangi türde yazıldığını, oba, ve şahıs kadrosunun özelliklerini yazınız. Bu türün bölümde... Yani hocam 3 tane soru var burada. Tam 3 ayrı soru var arkadaşlar. Tek soruya sıkıştırdım. Yoğun bir yazılı kağıdı karşımızda. Şimdi Hacivatlar, Karagözler bilmem neler. Bunun bir tiyatro olduğunu biliyoruz. Değil mi? Geleneksel Türk tiyatrosundan da Karagöz olduğunu biliyoruz. Tamam, tiyatro dedik, Karagöz dedik, gayet yerinde her şey. Sıkıntımız yok, bu tamamdır. Şahıs kadrosunun özellikleri derken burada Karagöz var arkadaşlar. Bir tarafta da Hacivat var. Yani Karagöz'ün zaten metin takip edildiğinde Yanlış anlaşılmalara dayalı bir tarz olduğunu biliyorsunuz. Yani Karagöz aslında cahil kesimi temsil ederken Hacivat daha eğitimli, okumuş, kültürlü kesimi temsil ediyor. Doğal olarak o böyle daha yabancı kelimeler kullanımını seviyor. Karagöz de cahil olduğu için anlamıyor, kelimeleri bilmiyor. İşte yanlış anlaşılmalara dayanan bir gülünçlük, bir güldürü, bir komiklik söz konusu. Şahıs kadrosunda da evet, Karagöz cahil bir kesimi temsil ederken Hacivat eğitimli kesimi dedik. Bu türün bölümleri demişti arkadaşlar. Aman dikkat, türün bölümlerine baktığımız zaman hemen şurayı ben şöyle tertemiz bir sileyim. Hah. Nedir hocam? Bir kere mukaddime bölümü var mı? Evet. Mukaddime dediğimiz şey giriş bölümü değil mi? Mukaddime, giriş. Hemen ardından muhavere, oba, bu karşılıklı konuşmaların olduğu yer. Sonrasında fasıl var. Sonrasında ise arkadaşlar bitiş bölümü var. Saygı duyuyoruz. Mis gibi tertemiz, hiç problem yok. Her şey yolunda hocam. Hangi türde yazıldığını söyledik. Tiyatro dedik, Karagöz dedik, ayrıntıya girdik. Şahıs kadrosu dedik, cahil dedik, eğitimli dedik. Bu türün bölümleri dedik. Karagöz'ün bölümleri ise ops kalem uçtu. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş. Yani giriş, karşılıklı konuşma, fasıl ve bitişti. Süper. Karagöz ve Hacivat'tan %100 soru gelecek arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Kesin sorumuz var. İşte sorulabilecek 3 soruyu da arkadaşlar ben burada tek soruya sıkıştırdım artık. Diğer soruları siz düşünün. Neyse haydi devam edelim. 10. sınıflar arkamıza bir yaslanalım lütfen. Bomba gibi devam edelim. Neredeyiz hocam? Sağlam bir soruda daha. Bu parça hangi metin türünden alınmıştır? Bu türün iki özelliğini ve bu yazı türünün amacını. <laughs> 3 tane soru daha. Yani şu an aslında 7. sorudayız arkadaşlar. 3. soruda değiliz. 7. sorudayız. Bayağı bildiğiniz her soruda ikişer üçer soru var. Kaçırmak istemiyorum. Ayrı ayrı verip de kafaları karıştırmaya gerek yok. Buraya 20 tane soru yazmanın çok bir havası olmaz. Sadece moral bozar, göz korkutur. Metin türü bakalım. Ah o gençlik yıllarım. Bir keresinde yaz tatili için gittiğimiz yerde kütüphaneye dolaşırken bir kitaba rastladım. Tüm hayatım değişti. Cümleler hayatımı şekillendirdi. Kitabı yanımda getirip öğretmenime gösterdim. Ha, ne yapıyor hocam? Yaşadığı bir şeyi anlatıyor. Buna anı diyoruz. Diğer adıyla hatıra diyoruz. Lütfen cebinizde kalsın. Var mı problem? Yok. Peki iki özellik derken hocam anının iki özelliği. Buradan neyi çıkarabiliriz bakalım. Bunu okuman için çok erken dedi. Çoktan okumuştum. Attığım her adımda kitabın etkisini gördüm. Kütüphaneye gittiği o gün annemler erkenden eve çağırdılar. Babam da gördü kitabı gibi özellikler anlatılıyor. Şimdi anının bu türün iki özelliğini demiş. Metinden hareketle falan demediği için buradan bir şey aramanıza çok da gerek yok. Anının en azından iki özelliğini yazmış olalım arkadaşlar. Öncelikle olayın üzerinden geçecek hocam. Olayın üzerinden aman dikkat. Hop şöyle yıldız yapalım. Zaman geçecek. Geçmiş diyelim, tamam. Mutlaka üzerinden zaman geçmiş olacak olayın bir. Aynı anda yazarsak günlük olur zaten. Değil mi? Olayın üzerinden zaman geçecek. Bu bir kesinlikle cepte kalsın. İkincisi bir kanıt olma ihtimali çok yüksek. Yani kanıt olarak kullanılma olasılığı da var. Kanıt niteliği, belge niteliği taşıma imkanı da var arkadaşlar. Anıların cebinizde kalsın. Peki yazı türünün amacını arkadaşlar aman dikkat. Bir sürü şey söylenebilir. Bir sürü şey söylenebilir ama asıl amacın biraz böyle kalıcılığı sağlamak olduğunu biliyoruz. Kalıcılık değil mi? Bunun dışında belki Yani bilinçli olarak yazılan edebi kişiliklerin yazdığı anılarda kanıt olsun, belge olsun bir nitelik değil mi? Bir belge niteliği taşısın amacı da olabilir. Ama daha çok yaşananlarla böyle yaşanan olayların hatırlanılması, kalıcılığı sağlamak gibi bir amaç taşındığını da söylemeden edemeyeceğiz. O zaman haydi dördüncü soruya geçelim. Bakalım dördüncü soru bizden ne istiyor? Aşağıdaki eserlerin karşılarına yazarlarını yazınız demişiz. Burada anıdan var, işte gezi yazısı var. Her şey var. Ya işlediğimiz konularla alakalı yazar eser verilmek zorunda sınavda biliyorsunuz. O yüzden içiniz rahat olsun. Babürname dendiği zaman hemen karşısına gözünüz kapalı Babürşah yazabilirsiniz. Uyumayınız, uyuyorsunuz, dalıyorsunuz. Haydi hocam bir canlanın ya. Neyin peşindeyiz ya? 10. sınıflar. Haydi bir canlanalım ya. Acelemiz yok. Bunları alalım, sınava girelim. Bu kadar. Deniz Aşırı, Falih Rıfkı Atay. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay. 40 yıl. Halit Ziya Uşaklıgil çok çok önemli bir eser. 40 yıl Halit Ziya Uşaklıgil. Gençlik ve Edebiyat Hatıraları Yakup Kadri Kara Osmanoğlu. Aman dikkat, Kara Osmanoğlu, eyvallah. Defteri Amal Ziya Paşa kesinlikle cepte kalmalı. Frankfurt Seyahatnamesi Ahmet Haşim Oba çok iyi. Hac yolundaysa Cenap Şahabettin kesinlikle bilinmeli, cepte kalmalı. Bunlar çok önemli eserler, çok önemli yazarlarıyla karşınıza getirildi arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Bir kısmı anı, bir kısmı gezi yazısı olma özelliği taşıyacak. Çok önemli yazar eserler, kesinlikle yazınız bir köşeye. Peki hocam geldik bir diğerine. Bu parçada öne çıkan milli ve manevi değer. Abi her yerde bu soru, aman Allah'ım, milli ve manevi. Bu çok basit ki. Bu çok basit. Vatan geçti. Mesele vatan olunca vatan sevgisi. Vatan sevgisi. Zekiye var, İslam Bey var. Bildiğin Namık Kemal'in tiyatrosundan bu yani. Tiyatrodan alıntı bu. Zekiye, İslam Bey, Zekiye tamam. Zekiye tamam. Ben burada zaten şehit olursam vurguları var. Vatan için her şeyi yaparım vurguları var. Vatan sevgisi. Yani milli manevi değer dendiği zaman gözünüz korkmasın hocam ne yazacağız, nasıl bir... Bayağı bildiğiniz buradaki ana düşünceyi, verilmek istenen mesajı soruyor bize. Metni okursunuz, ana düşünceye çok rahat ulaşırsınız. Yazar bizi neye yönlendiriyorsa, ana fikir neyse, neyi dayatıyorsa adeta fikri olarak onu seçersiniz. Çok rahat. Kasmayın, bu soruyu geçin gitsin, çok rahat yaparsınız. Bu parçada ağır basan anlatım biçimi bizden isteniyor. Karanlık bir sokağa girdi. Kimsecikler yoktu. Ardına bile bakmadan gidiyordu. Bir ara bir sessizlik oldu. Kalbinin atışlarını hissediyordu. Bu saatte burada ne işi vardı? Sabah olması için çok bekledi. Kimse gelip de ne olduğunu sormadı. Dur okuma artık yani, gitme artık yani. Anlatım biçimi burada bariz bir şekilde öyküleme değil mi? Ha devamında hocam kıpkırmızı falan geçemez mi? Geçer. Ağır basanı sormuş. Yoğun olarak hissedilen aldı, gitti, koştu. Yani bir yerden bir yere bir atlama var, bir zıplama var. Allah aşkına ya.
Neyin peşindeyiz ya? Doğal olarak gayet net öyküleyici anlatım, öyküleme söz konusu. 7. sorudayız. Aşağıdaki romanların yazarlarını ve hangi dönemde yazıldıklarını yazınız diyor. Süper demiştim ya, edebiyat ve Türkçe namına ne varsa, yani dil bilgisi namına ne varsa her şeyi sordum arkadaşlar. Burada da dönemleri hatırlatmak istedim sizlere. Taaşşuk-ı Talat-ı Fıtnat biliyorsunuz Şemsettin Sami'nin eseri. Şemsettin Sami'nin bu eseri ilk yerli roman olma özelliği taşıyacak Tanzimat döneminde. İntibaha baktığımız zaman arkadaşlar aman dikkat, Namık Kemal'in eseri ilk edebi roman olarak geçer. Yine Tanzimat'a vurgu yapıyoruz burada. Yaban, Yakup Kadri Kara Osmanoğlu'nun eseri. Kara Osmanoğlu eyvallah. O da tabii ki Milli Edebiyat dönemi. Eylül, Mehmet Rauf biliyorsunuz ilk psikolojik roman olma özelliğini taşıyor. O da Servet-i Fünun sanatçısı. Handan, Halide, Edip Adıvar'ın eseri biliyorsunuz arkadaşlar. Bu eserde şüphesiz ki Milli Edebiyat döneminde yazılmış önemli eserlerden. Dönemleri şöyle bir hatırlatmış olayım dedim sizlere. Romanı da şöyle bir en azından tekrar etmiş olalım istedim. Geldim 8'e. Sürmanşet, asparagas, manşet, 5N1K gibi kavramlar aman dikkat hangi yazı türünü bizlere hatırlatır diyor. Ops, tüm bu özellikler bizi neye götürecek? Haber metnine götürecek. Haber metni denebilir. Haber yazısı denebilir. Hepsi olur arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Haber yazısından soru gelir mi tartışılır. İnşallah gelir yaparsınız. Ben bütün konuları hatırlatmak adına bu provayı da hazırladım aynı zamanda. Doğal olarak burada haber yazısında da sizlere şöyle bir hatırlatmış oldum. Tamam, hiç kasmanıza gerek yok. Gayet net, gayet basit. O yüzden haber metni 5N1K tamamdır. Geçtim hocam. Ters piramidi de hatırlıyorsunuz burada. Devam edelim. Bu cümlenin özelliklerini aşağıdaki boşluklara yazınız diyor. Bu cümlenin özellikleri. Anlamına göre bakacağız. Olumlu mu olumsuz mu? Yapısına göre bakacağız. Basit, bileşik, sıralı, bağlı. Yüklemin türüne göre bakacağız. İsim cümlesi mi fiil cümlesi mi? Yüklemin yerine göre bakacağız. Kurallı mı devrik mi ya da ne bileyim artık eksiltili mi falan. Sözlerin hepsini bir bir elindeki kağıtlara not ediyor olması oradakileri şaşırttı. Öncelikle şaşırılmış ya, eylem gerçekleşmiş. Anlamına göre olumlu cümle olduğunu lütfen unutmayınız. Bitti. Yapısına göre baktığımız zamansa sözlerin hepsini bir bir elindeki kağıtlara not ediyor olması, olması derken buradaki mame bir fiilimsidir. Eylemsi varsa bu cümle saniyesinde girişik, birleşik cümledir. Neden hocam? Bakın dikkat. Bu cümlenin tamamı kendisi bir temel cümledir. Kurduğunuz her cümle tek cümle temel cümledir. Bir cümleden bahsediyorum. Temel cümle. Tamam. Eylemsinin olduğu kısma da yan cümle diyoruz. Yani not ediyor olması şurası yan cümle. Eylemsilerin hepsine yan cümle denir. Yan cümleye temel cümle birbirine girmiş. Cümleler birbirine girdiyse girişik birleşik cümle diyoruz. Gayet yerinde. Yüklemin türüne göre baktığımız zamansa şaşırmaktan çok bariz bir fiil cümlesi. Tamam hocam, burada sıkıntı yok. Yüklemin yerine göre baktığımız zamansa yüklem sonda düz cümle, yani kurallı, şöyle parantez içerisinde düz yazmış olalım. Kurallı cümle. Var mı soru işareti?
Hiçbir soru işareti yok. Anlamına göre tamamdır, yapısına göre tamamdır, yüklemin türüne göre tamamdır, yüklemin yerine göre tamamdır. İşte cümle çeşitleri tam anlamıyla tekrar edilmiştir. Cümle çeşitleri konu altımız var zaten. Cümle çeşitleri diye yazarsanız kanalda fazlaca izleyeceksiniz. Arada kaldığınız noktalarda da konu anlatıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman cümle çeşitleri de tamam, hiç problemimiz yok. Başka hocam yazım yanlışları. Hadi hemen bakalım isterseniz. Bu parçadaki yazım yanlışlarını düzeltiniz demiş. Oysa ki bakın son bahçemiyi çok iyi biliyorsunuz. Bunu aranızda eminim bilmeyenimiz yok. Son, bah, çe, mi. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illa ki. Bunlar her zaman bitişik yazılan ki'ler. Doğal olarak oysa ki böyle yazılmaz. Kesinlikle bitişik yazılmalı. Oysa ki tüm bu anlatılanlar geleceği içindi. Bunu bilmiyordu. Hiçbir zaman da hiçbir ifadesi böyle yazılmaz. Nasıl yazılır hocam? Bitişik yazılır. Aman dikkat. Bu konuyu düşünmemişti. Düşünmemişti değil. Düşünmemişti olmalı arkadaşlar. Aman dikkat. Düşünmemişti. Ses olaylarının gösterilmemesi yazım yanlışıdır. Cepte kalsın lütfen. Fark ettiği zamansa fark etmek, düşme yok, türeme yok. Neden bitişik yazılsın? Fark ettiği ayrı yazılmalı. Süper. Zamansa çok geç olacaktı. Ankara ilinin, ilin i'si büyük mü? Aman dikkat. Ankara ilinin derken Ankara ili, hatta kesme de olmayacak. İlinin şeklinde yazacağız. İl, ilçe, köy, belde, semt. Bu ifadeler küçük yazılır. Ankara tabii ki büyük. İl, ilçe küçük yahu. O kelimeden bahsediyoruz, dikkat. Hemen yakınlarında olmuştu. Herhangi biri, herhangi biri böyle yazılmaz. Aman dikkat. Herhangi bitişik biri ayrı olacak için belki bir anlam ifade ediyordu. Gitgide, gitgide bir ikileme değildir. Bitişik yazılması zorunludur. Gitgide bitişik yazılır. Çok iyi bir kelime bu arada. Birdenbire de bitişik yazılıyor. Geleceğe odaklanması isteniyordu. Var mı hocam soru? Yok hocam. Kalbimizi çizelim, onun sınıflara da gönderelim. Süpersiniz hocam. Saygı duyuyoruz. Süper. Yazım yanlışları tamam. Cümle çeşitleri tamam. Cümle çeşitlerini konu anlatımını tekrar tekrar izleyebilirsiniz ama anlamına göre de zaten olumlu olumsuz deyip geçiyoruz. Burada sıkıntımız bence yok. Problemsiz. Yapısına göre de girişik birleşik cümle eğer fiilimsi varsa. Peki hocam başka neler var? Yapısına göre de arkadaşlar sağ S varsa şartlı değil mi? Şartlı birleşik cümle. Şunu şunu yapıyorsa şuraya gideriz gibi. Ya da ki'li birleşik cümle var. İşte yaptım ki bugünlere geldim falan gibi böyle bir ifade ki'den çok rahat çıkar. Onun dışında basit cümleyi zaten biliyoruz. Alıntı varsa iç içe birleşik cümle. Yani basit cümleyi biliyoruz derken basit cümlede tek bir yüklem olacak. Eve geldi mesela, basit cümle. Fiilimsi yok, bir şey yok değil mi? Bu kadar da basit olmasın tabii. Eve geldi gibi olmasın ama cümleyi upuzun düşün, önemli değil. Fiilimsi olmasın, tek bir yüklem olsun. Basit cümle bu. Sıralı cümle birden fazla cümlenin sıralanması. Bağlı cümlede bağlaçla cümlelerin bağlanması. Tamam. Yapısına göre de sıkıntı yok. Yüklemin türüne göre de yükleme bakıyorsun. Şaşmak fiil, şaşırmak fiil.
İsim olsaydı isim cümlesi. Yüklemi yerine göre yüklem sonda olmasaydı devrik cümle diyecektik. Yüklem olmasa 3 nokta olsaydı eksiltili cümle diyecektik. Bu kadar basit. Lütfen kasmayın. Gözünüzde lütfen büyütmeyin arkadaşlar. Kanala abone olmayı tekrar tekrar unutmayınız. 2 milyona doğru yürüyoruz. İnşallah bu video size çok şey katacak arkadaşlar. Çok faydalı olacak diye düşünüyorum. Kafalar çok rahat olsun. Yani şu yazılı provasından sonra artık göreceğiniz soru kalmadı. Tek soruda 3 tane soru var arkadaşlar bu provada. Tek soruya 3-4 tane soru katmışım. Görmediğiniz soru yok. İçiniz rahat bir şekilde sınava girebilirsiniz artık.